Merhaba arkadaşlar, tekrar fotosentez tepkimelerinin devamı olan bir başka video ile birlikteyiz. Sorum şu: fotosentezi bitkiler dışında yapabilen başka canlılar var mı? Tabii ki biz şunu biliyoruz ki fotosentezin en çok temsil edildiği grup bitkiler. Bitkilere üretici ünvanını veren de fotosentez yapmaları, zaten bunu biliyoruz. Peki başka canlı grupları var mı diye düşündüğümüzde hemen aklımıza neler geliyor? İlk başta baktığımızda siyanobakteriler geliyor. Başka siyanobakterilerin dışında hemen tanımlamaya başladığımızda algler var. Tabii ki en tanınmış olan, popüler olan bitkiler var. Böyle sıralayacağız daha. Şimdi onun dışında hidrojen bakterileri var. Bunlar, bir de kükürt bakterileri var. Yani bunu böyle sıralanabilir ama bu kadarını bilmemiz yeterli. Demek ki fotosentezi sadece bitkiler yapmıyormuş. Bitkilerin dışında algler, siyanobakteriler, hidrojen bakterileri, kükürt bakterileri fotosentez işlemini yapabiliyor. Bu önemli bakın. Bunun ismini biz fotosentez diyoruz. Peki bu canlılar fotosentez yapabildiğine göre tabii ki fotosentez, fotofosforilasyon tepkimesi bunlarda gerçekleşiyor. İhtiyaç duyulan enerji güneşten sağlanıyor. Bunu biliyoruz. Ee, peki bu anlamda düşündüğümüzde e, temel olarak baktığımızda hepsinde e, organik madde üretimi var. O zaman hepsi bunlar nedir? Her biri üreticidir. Yani kendi beslektir. Yani kendi işini kendisi görebilen canlılardır. Şimdi tabii ki bazı espriler var işin içerisine katılan. Fotosentez tepkimeleriyle ilgili biz bunları diyoruz. Bunlardan bir tanesi, hemen şunları ayıralım. Geleneksel fotosentez tepkimesi. Bir karbondioksit girecek sisteme. Bir de ne girecek? Su girecek. Bunun karşılığı olarak bir tane hegzoz üretiliyor. Ve yine atmosfere oksijen veriliyor. Bu klasik bir fotosentez tepkimesidir. Bu klasik fotosentez tepkimesinde karbondioksit ve hidrojen suyun rolleri biliniyor artık bugün için. Özellikle karbon izotop ya da ağır izotop e, iyonlar ya da atomlar kullanarak e, bunların hangi yolları izlediği biliniyor. Ki kaldı ki daha önceki anlattıklarımız, bilgilerimizi şöyle özetleyecek olursanız, Sudaki oksijen serbest kalan oksijen. Yani oksijen nereye gidiyor? Atmosfere gidiyor. Değil mi? Peki karbondaki oksijenler nereye gidiyor doğal olarak? Karbon ve oksijenle birlikte o şekilde baktığımızda direkt olarak hegzozlara gidiyor. Glikoz demiyorum. Çünkü fotosentezde sentezlenen sadece glikoz değildir. Bunu da biliyoruz. Glikozun dışında birçok organik molekül sentezleniyor fotosentezde. Nedir bunlar? İşte amino asitler sentezlenebiliyor, vitaminler sentezlenebiliyor, yağ asitleri sentezlenebiliyor değil mi? Bu anlamda baktığımız zaman doğru hatırlayalım bütün bilgilerimizi. Calvin reaksiyonları sadece hegzozların üretildiği bir tepkime değil, birçok organik molekülün üretildiği bir reaksiyon zincirini oluşturuyor. Aslında bakacak olursak bitkilere üreticilik karakterini kazandıran temel karakter olaydır Calvin reaksiyonları ki ışık gerekmiyordu, bunu biliyoruz. Şimdi buradaki fotosentezdeki moleküllerin rolünü öğrendikten sonra o zaman siyanobakter, algler ve bitkilerin ortak özelliği, bunların hepsinin ortak özelliği fotosentez yapmaları. Siyanobakter, algler ve bitkilerin ortak özelliği elektron kaynağı olarak suyu kullanmaları. Artık burada ışıktan bahsetmiyorum bile bakın. Tekrar tekrar ışık kullanıldığını biliyorsunuz. Şimdi gelelim hidrojen bakterilerine. Bunlar ne yapıyor? Bunlar da fotosentez yapıyorlar. Bunlar da üretici. Yine karbondioksit gerekiyor bize. Her koşulda. O zaman dünyadaki bütün organik moleküllerin temel elementi karbon. Yani organik kimyanın diğer adı karbon kimyasıdır aslında. Ya düşündüğümüz zaman. Karbonun üzerine döner her türlü şey. Bu açıdan değerlendirdiğimizde organik kimya karbon kimyası olduğuna göre kendi içine değerlendirdiğiniz zaman tüm canlıların temel taşı karbondur zaten. Bunu da biliyoruz. Ve hidrojen tepkime gerçekleştiğinde ne karşımıza çıkacak yine mutlaka altı karbonlu bir hegzoz ve su molekülü serbest kalıyor. Şimdi burada bakın yine karbon dioksit organik madde sentezinde kullanılacak. Hidrojen hangi amaçla kullanılıyor?
Elektron kaynağı olarak kullanılıyor. Hidrojen elektron kaynağı olarak kullanıldığı için bu bakterileri ne diyoruz biz? Hidrojen bakterileri adını veriyoruz. Bir başka tepkime, mesela kükürt bakterileri ne yapıyor doğal olarak? Çok basit. Bu isimle adlandırma bakın. Adlandırma bundan sonraki süreçte kullanılan elektron kaynağı olarak kullanılan elementi atoma göre yapılmış. Yani adı kendinde saklı olarak düşünün. Burada hidrojen kullanıldığı için hidrojen bakterisi diyoruz. O zaman yine karbondioksit olacak, olmazsa olmaz. Ve burada ne lazım bize? Kükürt dioksit lazım. Hidrojen sülfür. Kükürt bakterileri. Peki devam edelim. Hidrojen sülfür. Yine olmazsa olmazlarımızdan birisi. Değil mi? Ve ne açığa çıkmasını bekliyoruz burada biz bakın. Su, kükürt açığa çıkacak. Bir de tabii ki su açığa çıkar. Şimdi böyle tepkime verdiğimiz zaman aslında bu tepkime de su oluşuyor. Yani bizim suyla çok fazla işimiz olmadığı için bunları çok gündeme getirmiyoruz. Yani ışık reaksiyonlarında da su açığa çıkar. Bunu da buraya yazalım hatırlamanız açısından. E şimdi suyu kullanıyor, kullanıyor. Ama serbest kalan hidrojenler ve oksijenlerden suyun açığa çıktığını unutmayın. Şimdi tekrar buraya dönelim. Ne yaptı bakın kükürt bakterisi bu sefer? Elektron kaynak olarak hidrojen sülfürü kullandı. Kükürt serbest kaldı ve su açığa çıktı. Sonuçta ne oldu burada? Organik madde sentezi gerçekleşti. Şimdi niye hepsini fotosentez diyoruz bunların biz? Çünkü hepsi güneş enerjisini temel enerji kaynağı olarak kullanılıyor. O yüzden biz bunlara fotosentetik canlı adını veriyoruz. Yani ışıkta madde sentezleyebilen canlılar olarak adlandırıyoruz. Peki hepsinin kullandığı ortak molekül karbondioksit. Karbondioksiti egzozlar için kullanıyor. Peki elektron kaynaklarına bakalım. Su birinci grupta bulunan siyanobakteri, algler ve bitkilerde elektron kaynağı olarak su kullanılıyor. Hidrojen bakterilerinde elektron kaynağı olarak hidrojen kullanılıyor. Kükürt bakterilerinde elektron kaynağı olarak ise hidrojen sülfür kullanılıyor. Bir soru tipi olarak hemen bir şey hatırlatacağım burada. Bakın burada su çıkmış tepkime sonunda. Bu bir dehidrasyon olayı mıdır? Yani bu bir dehidrasyon olayı mıdır? Yanıtımız ne olacak?
Tabii ki değil. Bu bir dehidrasyon sentezi değildir. Dehidrasyon sentezinde arkadaşlar unutmayın. Dehidrasyonda büyük moleküller oluşur küçük moleküllerin birleşmesiyle. Ancak oradaki işleyen sistem şudur. Moleküllerin biri hidrojen verir, diğeri oksijen verir. Hidrojenler ve oksijen birleşerek suyu oluştururken moleküller birleşir. Burada öyle bir tepkime gerçekleşmiyor bakın. Öyle bir şey yok burada. Burada pekala yüksek düzeyde indirgenme, yükseltgenme tepkimeleri işliyor. Onun sonucunda serbest kalan hidrojen ve oksijenlerden su oluşuyor. Yani bir iki molekül birleşirken açığa çıkan su dehidrate edilmiş su değildir. Bu nedenle fotosentez tepkimelerin sonunda su açığa çıksa bile bunlar ne değildir? Dehidrasyon sentezi değildir. Peki bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.